Evet, Fatih Çarşamba Pazarı'ndayım. Şöyle harika bir kumaş buldum. Tül üzerine kelebek aplikleri yapmışlar. Yani nakışı daha doğrusu. Metresi yirmi beş liraymış. Tatlılığa bakar mısınız? Böyle bir eteğin üzerine, elbisenin üzerine olabilir. Kollarına olabilir. Çok tatlı. yirmi beş lira. İyi bence. Böyle bir kumaş diğer tezgahlarda görmedim. Şu da şirinmiş desin. Yaklaşamıyorum. Şöyle leopar var. Bakın, toplanıyorlar yavaştan. Bu arada akşam oldu arkadaşlar. Ben biraz geç kaldım pazara. Heh, şöyle. Bir retro bir havası var. Güzel bence. Bakın şu kumaş. Güzelliğe bak. yirmi beş liraya iyi bence metresi. Alıyorlar sanırım onu. Beğendiler. Ben de beğendim. Şöyle var. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Rahat mısın orada? <laughs> Şöyle perdelik fon perde bakın şöyle. Tül perdeler. Şu ne kadar güzel, bakar mısınız? Etek uçları böyle gümüş, üstü şey sade bir tül. Şöyle tüller var. Evet, devam edelim. Şöyle aksesuarlar var. Ne kadar çok şöyle diyorum. Bunları siyah fistolu bir elbise yapın mesela. Bunun kollarına, etek ucuna kullanabilirsiniz. Çok tatlı. Siyah güller. Böyle düğmeler var. Düğme arıyorsanız. Şirin şirin şeyler var. Şöyle kumaş kaplı düğmeler var mesela. Bunları e, çeyiz yapanlar falan havluların kenarına kullanıyorlar genelde bu tarz ürünleri. Böyle çeşit çeşit düğme. Şöyle erkek çocuğu için olabilir, deniz çıpası şeklinde, pardon. <laughs> Böyle şeyler var. Aa, bu güzelmiş. Mesela bu cekete paltoyu olabilir. Büyükçe. Şöyle bir şey var. Zürafa desenine benziyor. Büyük büyük iri iri düğmeler. Evde kendiniz dikiyorsunuz yani. Düğmeciler yerine böyle yerlerden daha uygun fiyata düğme alabilirsiniz. Düğme, aa, burada kimse yok ya. Aa, fiyat soracaktım, kimse yok etrafta. Kim şöyle var. Böyle böyle burası. Devam edelim mi? Burada tüller. Ha, bu tela galiba. Evet. Tela. Siyah beyaz. Şöyle gri. Şöyle. Burada aplikler var. Şurada da parlak kadifeler var. Şu parlak kadifeler çok moda biliyorsunuz bu sezon. Bakın lacivert var.
Moru var. Parlak hepsi. Şöyle daha açığı var. Bakın tonların güzelliğine bakar mısınız? Bunların metresi ne kadar acaba? Başka yerde sorduk ne kadar? elli demişti sanırım. Bunların metresi ne kadar?
altmış lira metre.
altmışmış burada. Petrol mavisi var.
Şahane.
Evet, çok güzel gerçekten yumuşacık.
Kesinlikle yoktur bahane bak.
<laughs> Evde böyle eşofman altı falan dikiyorsanız tunik olur. Siyahı da var. Şöyle gül kurusu var.
Mustafa abi de maşallah o yenilenmiş diyor.
Haki yeşili var.
Ha Bülent söyledi Cuma günü.
Şöyle sütlü kahvesi. Bakın renklerin güzelliği. Parlak kadife arayanlar Fatih Çarşamba Pazarı'na gelebilir. Metresi altmış T L demişti. Böyle güzel yazlık elbise yapmak için, etek yapmak için bluz olabilir, gömlek olur. Leopar deseni var. Bu ne kadar leopar?
Metresi elli liradan sayar.
Viskon değil mi?
Evet.
Metresi elli liraymış, viskonmuş. Dövecek beni artık, o kadar çok şey söyledim ki. Bu da güzelmiş. Bundan harika elbise olur ya. Gerçekten beğendim. Niye yağ dediyse. Bunu beğendim. Bu tezgahta en çok. Bir de işte fena değil ama şunu beğendim. Çünkü leoparcıyım ben. <laughs> Leopar sevenler buraya. Bak şuradan da göstereyim şöyle yavaş yavaş. Bakın. Tam yazlık elbise, etek, pantolon, bluz yapmalık. Şöyle lacivert beyazları sizin bu arada. Bu da güzelmiş. Bundan da çok güzel elbise olur. Hı, şirin şirin desenleri var. Emprime diyoruz bunlara arkadaşlar. Böyle baskılı olanlar. Bu saten galiba. Evet, satene benziyor. Bundan mesela ne olur? Güzel bir sabahlık olur. Kimono sabahlık. Sabahları giyersiniz. <laughs> Şimdi şık şık dolaşırsınız. Evet, başka şöyle. Bir daha şöyle dersin. Ha, bunlar battaniye. Ha, bu şuna mesela çok güzel polar sabahlık olur. Polar gibi kumaş. Çok tatlıymış. Dikmeye üşenmesem alırım yani. Evde bir tane var çünkü hemen onun kalıbını çıkartıp mesela bundan dikebilirim. Versace sevenler. Bundan ne olur diye sorarsanız bu e, örme bir kumaş. Elastan iplik var yani likralı. Çok güzel tayt olur. Yalnız pamuk oranı çok fazla ya. Çok beğendim bunu. Pijama, eşofman takımı gibi de bir şey dikebilirsiniz. Böyle güzel olur, tatlı olur. Esnek tişört de dikebilirsiniz. Şöyle güzel bir tweed kumaş var. Bu ceketlik olur. Baharlık. Aa, bu da güzelmiş. Bu kadife dokulu. Louis Vuitton'un, bakın çantam. <laughs> Louis Vuitton çantamın deseninde. Şurada Fendi var mesela. Fendi'yi de çok severim. İtalyan markası.
Ne kadar burada parçalar?
Cevap yok. <laughs> Öğrenemedim.
Ne kadar parça?
Metre elli abla onların.
Ne dedi? Metre. Ne kadar metresi?
O elindeki elli abla metresi.
Metresi elli T L'ymiş şunun arkadaşlar. Bu da herhalde elli.
Metresi elli lira alıp da ne yapacağım?
<laughs> Ne yapacağım diyor. Bence eşofman altı falan çok güzel olur kışlık. Tight da olabilir. Çünkü şey sıcak tutar, şey, kadife gibi. Sıcak da kullanır. Şöyle tweed kumaş var. Yazlık baharlık ceket olabilir. Bunları çok beğendim. Ayrılamıyorum burada. Vallahi bu çok güzel olur. Böyle kapüşonlu eşofman üstü gibi benim evde daha önce izlediğiniz bilmiyorum videolarda bordo vardı ya, onun gibi şeyler çok tatlı olur. Biraz Arap turistler gibi <laughs> olabilirsiniz. Ondan sonra pazara gelince yabancı zannediyorlar. Ne kadar güzel ya. Bunu, bakın bunu da çok beğendim. Aynısının burada açık rengi de var. Şunun metresi yüz liraymış. Böyle bundan ne olur? Ceket olur. Ceket olabilecek kalın bir kumaş ya da böyle kanepe örtüsü falan yapabilirsiniz biraz kalın. Şunu da çok beğendim burada. Kumaşları gerçekten güzel. Bu sabahlık için harika. Şundan da sabahlık olur kalpli. Neler dikiyorsunuz ona göre düşünün gelin valla.
Ne kadar parçalar?
Herkes aynı şeyi soruyor. Fiyat yazmadığı için tek tek sormak zor oluyor biraz böyle. Şurada böyle abiye sevenler için. Şıkır şıkır. Düğünlere gidenler için pullu taşlı şeyler var. Burada da böyle kumaşlar var. Hepsini tek tek sormak çok zor oluyor arkadaşlar ama aşağı yukarı fiyatlara hakimsiniz. Metresi elli lira, yüz lira falan diyorlar yani. Artık öyle ucuza pek bir şey kalmadı. Bulunca yirmi beş otuz liraya metresi bir kumaşı alacaksınız hemen yani. Şurada çok güzel palto yapabileceğiniz, ceket yapabileceğiniz, kışlık, hatta pantolon, etek, takım, döpiyes, iki parça demek döpiyes, e, ceket ve etek takım yapabileceğiniz kumaşlar vardı kışlık. Kaz ayağı deseni bu. Bundan da güzel bir pantolon olur bence. Bol paça, böyle İspanyol paçalar falan şu anda moda ya, çok güzel olur. Böyle şeyler var burada. Bu da ekose deseni. Bakın. Güzel bir ekose, değişik. Bundan da pantolon, ceket takım güzel olur. Elinizden geliyorsa böyle işler. Ha, bu çok tatlıymış. Bundan hırka çok güzel olur mesela. Salaş bir hırka dikebilirsiniz böyle. Tunik de olur. Tayt üstüne. Bir kısmı böyle triko gibi örme. Arada da pul detayları var şerit şeklinde. Aynısının siyahı da varmış. Bunun metresi ne kadar? Ha, sizin değil mi? <laughs> Bunun metresi ne kadar? Sizin mi burası? Şu? yüz liraymış metresi. Böyle dediğim gibi bir hırka çok güzel olur bundan. Salaş dökümlü tayt üstüne giymelik.
yüz lira. iki, yani iki metre alsanız iki yüz T L falan. Hırka, kazak fiyatlarını düşününce aslında makul oluyor. İstediğiniz gibi de model yaparsınız yani. Büyük bedensiniz örneğin. Büyük bedende dikebilirsiniz. iki metreden çok rahat çıkar öyle. Salaş bir tane hırka ve şey e, üst çıkartabilirsiniz yani. Süveter gibi bir şey de olabilir gömleklerin üzerine giymek için. Bakın topluyorlar gördüğünüz gibi. Burada da böyle kumaşlar var. Şu yeşil beyaz olan güzelmiş. Aynısının siyahlısı var şurada. Böyle şeyler var. Şu neymiş? Değişmiş mi? Aa. Okan Bayülgen'in çöp poşeti gibi dediği şeylere benziyor. <laughs> Böyle bir model var. Ay, bu da tatlıymış. Buradan da masa örtüsü olabilir aslında. Şöyle fiskos masasının üzerine atarsınız. İlginç olur. Ya da yemek masasının üzerine runner yapabilirsiniz şerit şeklinde. Bunun metresi ne kadar şunun?
Abi onun metresi elli lira.
elli liraymış arkadaşlar. Şöyle kelebekli melekli Yusufçuk galiba. Burası da böyle ilginç bir tezgah. Şöyle şuradaki ürünler onlar. Şöyle çınar deseni var. Genelde bugün sorduklarımız hep elli yüz falan dedi fiyatları. Burada böyle lastikler var. <laughs> Don lastiği dediğimiz lastiklerden ihtiyacınız varsa. Bunları genelde eşarp falan yapmak için kullanıyorlar. İpekli oluyor. Şöyle. Şöyle renk renk var gördüğünüz gibi. Elbise de yapılmış. Döküm döküm şöyle istiyorsanız. Bunların metresi ne kadar? Bunların metresi ne kadar acaba? Pardon. Bunların ne kadar metresi?
yetmiş beş.
yetmiş beş. İsmi ne diye geçiyor kumaşın?
Krep.
Ha, bunlar krep. Şuradakiler ipekti galiba. Bunlar ne kadar? Buradakiler ne kadar?
altmış onlar.
altmış. Bunların ne diye geçiyor şeyi?
İpek krep onlar.
İpek krep. Ha, doğru bilmişiz. İpek krep bunlar arkadaşlar. Renklerini göstereyim. Şu arkada da nevresim yapmalık şöyle kocaman yapraklı bir şey var. Gördüğünüz renkleri geçiyorum artık. Burada da böyle şeyler.
Ne kadar bu yeşil olan?
Bakayım on bir. Artık kapatayım videoyu. on bir dakika.